Dediğin gibi aslında ağrıların farklı nedenleri olabiliyor, biyolojik belki bir takım başlangıçları olabiliyor ya da farklı nedenleri olabiliyor. Ama biliyoruz ki aynı faktörlerden kaynaklanan ağrılar hem sen de bahsettin aslında tanımlarken ama hem kişide zaman zaman farklılık da gösterebiliyor. Hem de aynı faktörlerden kaynaklanan ağrı kişiden kişiye göre de değişiklik gösterebiliyor. Yani bir subjektiflik. E, kavramı söz konusu galiba. Var, evet. E, bu konuda neler söyleyebiliriz ağrının e, hani subjektifliği için? E, şöyle yani ağrı e, kişini kişiler arası farklılıklar gösteriyor. E, ama e, mesela e, hastalarımızda da çok görüyoruz. İşte mutlu bir haber aldığında o ağrıya daha konik bir ağrısı var örneğinde. işte e, diyabetik e, var. Ayağında hep bir ağrısı var, bağır olan. Fakat işte e, çocuğunu daha keyifli geçirebiliyor. Ya da kötü bir haber aldığında buna katlanmak daha zor hale geliyor. Dolayısıyla ağrı uyarı aynı olsa da e, içinde kendi ruhsal e, e, durumunun e, bunun üstünde hani, bir etkisi olduğunu, bu düzenleme dediğimiz e, konseptin e, modülasyon dediğimiz düzenlemesiyle aslında bu ağrının değiştiğini e, görebiliriz. Böyle ki mesela günlük hayatta şunu da görüyoruz. Mesela e, bazı spor müsabakalarında ciddi yaralanmaları olmasına rağmen kişiler ağrı hissetmiyor ya da daha kolay tolere edebiliyorlar. E, ya da e, yoğun depresif e, hisseden kişilerde e, aslında Başka birinin daha kolaylıkla katlanabileceği bir ağrı, daha tolere edilemez bir hale geliyor. O herhalde, e, yani e, bunun hep iç içe olmasını e, gösterir, nitelikte, kanıtlar nitelikte. Evet. Ee, aslında e, ağrının farklı Az önce subjektiflikten de bahsettik ya, ama hani ağrı farklı hissedilebiliyor. Belki sosyal etkenlerle ya da değişebilecek bir takım düzenlemelerle herkes bunu farklı hissedebiliyor. Ama ağrının tipleri var mı? Ya da ağrı çok da geniş bir kavram aslında. Ağrıyı nasıl sınıflandırıyoruz genelde? Evet. Ağrı ile ilgili çok sınıflandırma var aslında. İşte, e, e, daha çok lokasyonuna göre işte ağrısı, ağrısı, işte hangi organı ilgilendirdiğine göre e, sınıflandırmalar yapılıyor. E, tabii ki bu hangi branşla çalışacağımızı belirlemek için önemli ama e, en önemlisi aslında e, baş etme stratejilerin de değişik olması nedeniyle aslında akut ve kronik ağrı arasındaki farklar akut ağrı biz işte, elimiz yandığında ördüğümüz, acil bir durumla karşılaştığımızda elimizi hızlıca oradan çekiliriz değil mi? Yani oraya tekrar değmemiz gerekir. Oradan bir an önce uzaklaşmamız gerektiğini düşünürüz. Belki korku ve kalbi eşlik eder bundan. E, ve e, bir şekilde e, yaranın daha da derinleşmesini ve bunun süreçte de iyileşme sürecinde daha az hareket ettirerek e, örneğin kolumuz kırıldı da altı yılını değil mi? Hani daha kolay evet. E, e, iyileşme sağlanabilsin diye akut ağrıda bazı müdahaleler vardır. E, ve e, akut ağrı kronik e, ağrıda bu daha farklı. Yani kronik ağrıda aslında bu stratejileri bir çoğu istemez. Hı hı. Akut ağrı ani başlama özelliği gösterir. Sızma yardım arama davranışını sağlar. önemli bir uyaran görür. Ve mutlaka doku hasarı ile yer zaman ilişkisi gösterir. Elimi bir seyircesinde orada ağrı olması çok olağan. Ee, fakat kronik ağrı e, artık bir hastalık değil. E, iyileşmeye beklenen süreden e, daha uzun sürede e, daha doğrusu iyileşme gerçekleştiği inflamasyon iyileştikten sonra bile hala süren ağrı e, kronik ağrı deniyor. E, bu ikisi ve arasındaki ayrım önemli.